Ah, sikiyim çok sıcak. Ne oluyor lan? Lanet herif arabasını çizdi ha. <laughs> Salak adam. Ve söz ne?
Merhaba, merhaba Omi.
Ne haber adam?
Teşekkür ederim.
Ne arıyorsun burada?
Ee, Adonis'in selamını getirdim. Diablo'yu bul, o sana gereken malzemeleri verecek dedi de.
Ya. Seni hiç buralarda görmedim oğlum.
Yurt dışındaydım.
Neredeydin?
Los Angeles.
Hmm, güzel şehirdir.
Güzeldir evet.
Ne istiyorsun?
Gördüğün gibi paraya muhtaç kaldım. Bindiğim arabayı görüyorsun dostum ha.
<laughs> Lanet olsun. Gelirken çizdin zaten.
Biraz mala ihtiyacım var.
Evet evet. Fark ettiğim gibi. Ya, üstüne başına da bir şeyler al bence. Lanet herif. O zaman hmm, Adonis ha.
Evet dostum. Biraz kötü durumum.
Onu severim adamı.
Evet.
O zaman benlik sıkıntı yoktur ha. Ama ama ilkten söyleyeyim ha. Yamuk yaparsan ölürsün. Anladın mı?
Anladım.
İyi anladıysan benlik sıkıntı yok. O zaman sana ilk partini veriyorum. Ha?
Tamam, sıkıntı yok.
Al şu paketi.
Oo, oğlum. Bunun kokusu biraz ağır.
Ne kadar satacağını biliyorsun değil mi?
Hayır, ne kadar satmalıyım?
Dostum, tanesi iki bin dolar. O atlar yüzde yüz kalite. Lanet olsun, onları hiçbir yerde bulamazsın he. Onlar bana özel geldi. iki bine satacaksın, tamam mı?
Tamamdır dostum.
Her satıştan iki yüz elli kendine, bin yedi yüz elli de bana.
Tamamdır dostum.
beş dolar bir de fazla alırsan mermi yersin. Şimdi ikile buradan.
Anladım.
Beni görmedin.
Görüşürüz. Ta- tamamdır.
Lanet herif. Senin o Big babaanneni döveyim. Kullandığı arabaya bak. Aptal herif.
Lanet olsun. Ya siktir. Sanırım şifayı kaptım ha. Ah, lanet olsun. Daha kalın giyinmeliyim. Oh. Ne oluyor lan? Ha siktir yoksa. Amına koyayım. Kolum titriyor. Bu önce ne olacağını söyledim. Geri dönüş yok. Sana söyledim evlat. Yanlış yaparsan ölürsün.
Hey dostum, nasılsın adamım?
Lanet olsun. Ne haber oğlum?
İyidir dostum, senden ne haber? Malların hepsi satıldı. Bir parti daha lazım bana. Anlarsın ya.
Hallederim adamım. E bu arada herhangi bir sorun yok değil mi?
Hayır, kesinlikle yok.
Bana söylemen gereken bir şey var mı?
Hayır, bir şey mi oldu acaba?
Ha yok. Benim fix sorularımdır. Alışırsın.
Anladım anladım.
Neyse.
Nerede buluşacağız?
Bugün değil adamım. Sen bugün rahatına bak, dinlen. Yeterince satış yaptın.
Tamamdır dostum.
Hadi görüşürüz.
Sana kolay gelsin.
Şimdi siktim o büyük babi anneni.
Ödeşme zamanı hım. Benden çalamazsın. Kick'ten demiştim. Nerede bu küçük zenci? Yeah. Bitch ass nigga.
Hey, how you doing, little mama? Let me whisper in your ear. Tell you something that you might like to hear. Got a sexy ass body.